Allah'ım. Nihayet sona ulaştık mı? Dünya gözüyle ben de mutlu sonumu görebilecek miyim ya Rabbim? Allah'ım ne olur artık beni aşkınla sınama. Ben de mutlu olayım. Oy.
Benim aşkım biricik öküzüm.
Biliyorum.
Sonunda kavuştuk aşkım.
Biliyorum aşkım, biliyorum.
Mavişim, artık özgürüz. Sen benimsin. Ben de senin.
Biliyorum, biliyorum.
Sen nereden biliyorsun?
Eski karın söyledi.
Evet. Eski karım. Kurtulduğum karım. Boşandığım karım. Artık yıldızıma kavuştum. Yıldızıma kavuştum, kavuştum yıldızıma.
Dur, dur, dur Kuzey, dur. Dur, dur. Dur, dur, dur.
Ne oldu?
Ben bu kadar mutluluğa alışkın değilim. Korkuyorum.
Ben korkmuyorum. Bu saatten sonra Feriştah gelse korkmam. Bak, ben bu evliliği bitirdim ya. Artık kimse yıkamaz bizi.
Kuzey. Ha bu ellerimi hiç bırakma olur mu? Ben senin elini bıraksam bile sen beni bırakma artık. Benim aklımla oynama.
Sen, Yıldız Kadıoğlu, 20 yıllık aşkınla benimle evlenir misin? Duyamadım kraliçe. Evet mi demeye çalışıyorsunuz?
Evet, evet, evet. Seni çok seviyorum Kuzey. Seni çok seviyorum.
Ben de çok seviyorum Yıldız. Her şeyden çok seviyorum seni. O zaman bunu da artık ait olduğu yere takalım.
Ben yönümü buldum artık. Benim buna ihtiyacım yok.
Yıldız. Rüya falan değil değil mi Yıldız? Gerçek. Biz mutlu olacağız değil mi?
Aşkım, mutlu sonumuz çok yakın.
O zaman niye oyalıyorsun ki beni? Ben gideyim. Evimizi yapayım. Evimize girelim. Bir daha da hiç çıkmayalım.
Tamam, tamam. Hadi git hemen koş.